Sa.
Denizli.
Denizli.
Ö.
Ne?
Ö.
I.
Ö.
Iğdır.
Ö. <laughs> Ömer.
Ömer.
<laughs>
Erkek. Ay. Bu arada benim sakal tıraşı falan olmaz.
Arkadaşlar. <laughs> Abi bunu bir dakika Siyah'a göndermem lazım. Düştü. <laughs> Bir şey oldu buna. Benim içindeki son iki nöron böyle.
Hayır. Şey diyeceğim. Yayında bozuyor diyeceğim o da.
Altının kilosu abi. Ee, bu ne amına ne? Hı? <laughs> Oğlum. Sıçtın. Benim çok hoşuma gitti. Böyle, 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 böyle. <laughs> Mm-mm. Hayır ya. Ondan sonra sen burada olmadığın için de ne oldu biliyor musun? Bir tane uh, Try Not to Laugh Challenge açtık.
Altı gibi eve geri döndüm. Canım çıktı ofiste.
Ya.
Miyav mı?
Dağıtmaya geldim ve dağıttım da işin garibi iyi yani. İyi güzel. O zaman aynı şekilde devam edelim. Kafa dağıtabilmiş olmana çok sevindim bu arada. Ya yayınlarım işe yayınlar yayınlarım işe yarıyor. Oh nice. Nice. <laughs> Hayır.
Maydanoz. O ne lan? Random fuck ot çıktı içinden.
Maymun değil.
Göster kamerayı.
Yabancı.
Şey ne ne ot? Yabani ot.
Abi ben ye- denemek istiyorum. Ver, nerede?
Elefas'a söylesene baksın bir çiğ köftesini. Çiğ köftesini getirsin.
Ya getirmesin, o bakar. Yemiyordur belki. Bakacağım ben tadına, dur.
Dur. Hayır.
Ya belki yeniliyordur bu.
Hayır. Arayınca öğreneceğiz. Yeniliyorsa yersin.
Tamam.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Ee, abi bir şey soracağım. Biraz önce yemek sepetinden sizden sipariş vermiştim de. Ee, iki tane çiğ köfte, e, içli köfte menüden.
Ne sipariş vermiştiniz?
Menü bir galiba.
Doğrudur, doğrudur.
Ee, abi e, içinde ne olduğunu anlamadığım bir tane yabani ot gibi görünen bir tane ot vardı. Onu sormak için aramıştım.
Yabani ot mu?
Yani öyle görünüyor. Ne olduğunu bilmiyorum bu otun. Bu numaraya WhatsApp'tan fotoğrafını falan atabilir miyim? Hani yenilebilir bir şey mi bilmiyorum çünkü.
Yani bir atın normalde içeriği roka ve nanedir içerik olarak.
Tamam, rok roka ve nane değil abi bu.
Haydi karışmış olabilir yani. Biz atın fotoğrafını yedi de.
Tamamdır abi, kolay gelsin.
Şimdi bizim arkadaş hazırladı onu. Biz söylerim ona şimdi.
Tamamdır abi, kolay gelsin.
Kusura bak. Sağ olasın. Evet.
Tamam, normalde içinde olması gereken bir şey değilmiş bu.
Oğlum ben ama bunu yemek istiyorum.
Bu yenen bir şey değil. WhatsApp'a bakarken şey yapabilecek hiç. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
O başka bir.
<laughs> Başka yol çıktı. Marul değil bu. Bu çimen. <laughs> Oğlum bu çimen.
Tek attım.
Gel.
Abi bir dakika.
Bir dakika bekle. Çok güzel bir.
Bir dakika. Şimdi benim gözümde canlanan şey iki tane böyle e, amca kol kola yürümüşler.
Anlat bakalım.
Nerede bu? İstanbul'da mı?
İstanbul'da.
İstanbul'da rastgele yerlere isim veriyorlar. Demişler ki hım bu birinci tepe, iki hop yedi tepe. Ha gayret bu da tepe <laughs> falan yapmışlar.
<laughs> Mal. <laughs> Mal. Tam şu anda buradan şimdi tam şu anda şu anda bak şu Monster'ın en sevdiğim Pipeline Punch'ından bu yudumu aldım. Şu anda size söz veriyorum. Hey Monster Energy Drink, so I'm a streamer from Turkey and I'm obsessed, like literally obsessed with Pipeline Punch. And I would love to be your, I don't know how to say it, but I would love you to be my sponsor. So let's talk. Is that okay? Ee, yaz. Trabzon'da şeyde Karadeniz'de yapılacaklar. Kar, kara, la, ka, Ay, kara lahana çorbası iç. Olmaz değil mi? Şuraya sığmaz değil mi o?
Ya bir dur. Senin kocan ne iş yapıyor? Olmuyor. Yeni favori dansım hareketimi buldum. Siya ley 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 ley.